Merhaba arkadaşlar. Bugün Alper'le buluştuk. Ben de çok merak ediyordum İnmotion V11. İnşallah bugün V11'i deneyeceğim. Benim de ilk sürüşüm, ilk kez üzerine çıkacağım. O yüzden hani şey yapmadık. Daha önce denemedim. O yüzden heyecan var.
Şimdi bizim her şeyimiz artık kamera önünde. Ben Umut'a çık dedim. Yok abi dedi, sen çekerken çıkayım, orijinalliği bozulmasın dedi. Helal olsun.
Şunu kapatıyoruz değil mi? Kapattık.
Şu an tamam. Power'ı açılıp açık.
Yani ilk şeyim açık şu an değil mi? Power'da mı?
Evet, ilk çıkıyor. Bir yüksek.
Bak pedalı bayağı yüksek. Hakikaten yüksek yani. Şey ata biner gibi abi. <laughs>
Bir teker duayeni şu an V11'e çıkıyor.
Vay be, hiç zorlanmadım.
Adam kaç yıldır ya?
Tabii canım.
Türkiye'nin ilk tekercilerinden.
Ben ilk çıktığımda düşüyordum neredeyse, onu söyleyeyim yani.
İşin uzmanı test ediyor. Dönüşler o biçim.
Tepkiler yumuşak hakikaten ama biraz alışmak gerekiyor ya, değil mi?
Pedal yüksek tabii. Biraz da ağır.
Pedal çok yüksek hakikaten.
İlk bindiğim zamanlarda ben hızlandırmada, frenlemede biraz zorlandım ama şu an alıştım. Bir de taban ağrısı çok oldu bende.
Ha. Mesela şurada bir ilk böyle döneyim derken bir fren kestim ama şöyle yaptı. Sanki böyle çok çabuk tepki verdi gibi geldi bana.
Abi tabii.
Bakayım bir daha.
Bir de motoru güçlü seninkine göre bayağı. <laughs> Tekerimizi de övelim bu arada yani.
Teker'in kitabını yazmış adam. Baksana.
Biz daha scooter'ın ne olduğunu bilmiyorken adam teker sürüyormuş ya.
İlk deneyim. İlk deneyime göre gerçekten çok iyi.
İlk deneyim dediğin adam 6-7 yıllık tekerci. Ne ilk deneyimi?
V11 ilk deneyimi.
Ya böyle bir adama teker fark etmez ki. Hepsini sürer. Ben de sürerim yani. Hani bir şaşırma olur da.
Bak martılar çek.
Abi hakikaten süper ya. Vallahi adamlar hakikaten yapmışlar ya.
Güzel mi?
İnmotion süspansiyonu.
Tabii abi.
Şunu buradan bastırıyorsun değil mi? Bir de şeye.
Evet. Power'dan da kapatabilirsin.
Buraya basıyorsun. Açıyor.
Park edeceksen.
Ha. Bakalım. Evet. Ha, buraya kauçuk yapmışlar.
Yakıştı ama sana ha, yakıştı.
Hakikaten sürüş şeyi yumuşaklığı çok güzel ya. Hissediyorsun yani o yumuşaklığı. Yükseklik de fena değil, değil mi? Hiç şeye takılma şansın yok ya hiç şeye.
Yok. Martılar da buraya geldiler ha.
Oo.
Ne yapıyorsun ya?
Oo.
Sanki fren mesafesi çok düşük gibi.
<laughs>
Öyle geldi bana.
Yapma be.
Bana öyle geldi.
Ama abi
Aa.
Sen durdurabiliyor musun?
dikkat. Yani
Evet.
Ben dedim sana.
Frende şey yapıyor musun?
Ben demin ne dedim?
alışmak lazım.
Ağır olduğu için frenlerken biraz başta zorlandım. Şimdi daha iyi. Hızlandırırken de başta zorlandım ben. Hızlandıramıyordum. Teker ağır sonuçta.
Nazar değmesin de şimdi.
<laughs>
Abi fren mesafesi çok uzun. Bana çok uzun geldi.
Niye öyle zorlandın ya?
İyice oturma, sen oturuyor musun? Nasıl yapıyorsun fren yaparken? İyice üzerine oturuyor musun?
Yo, oturmuyorum. Ama böyle bu kadar.
Yani geriye doğru ağırlık çok veriyor musun?
Yo, ben rahatça frenliyorum ya. Ama dedim sana ilk başlangıçta çok zorlandım.
Değil mi?
Sadece fren değil, hızlandırırken de ya ne bu hızlanmıyor falan diyordum.
Ha yok, hızlanma güzel, hızlanıyor.
Şimdi anında yüklendik mi 50'ye çıkıyoruz anında.
Çok güzel hızlanıyor. Hızlanması güzel. Sadece ben hani InMotion'a alıştığım bir tepkisi var böyle sert. Mesela V8 sen kullanmışsındır. Sen de gerçi yaptın ama bunda da gerçi fren mesafesi biraz, ben onu öyle biliyorum.
Kullanmadım. Kullanmadım.
Onda da biraz uzun da bana şey geldi. Biraz daha sert olsa. Belki ayarı vardır onun ya. Tek şey ayarı. Fren ayarı falan. Sert ayarı.
Ayarı varsa da ben şu an çok rahat kullanıyorum.
Hassasiyet ayarı.
Ya her teker değiştirdiğinde bir farklılaşma oluyor tabii.
Alıştıysan sorun yok ya. Evet. Acemileşiyorsun, evet.
Tekere acemilik oluyor. Bazı kaslar baştan çalışıyor. Mesela taban ağrısı, baldır ağrısı çok oldu bende.
Evet. Ama şeyi çok iyi. Gerçi şunun kilosu şu anda sana göre ayarlı değil mi? Senin kaç kilosun? Kilo?
Ben şu an 92'yim.
Evet, senin kilona göre ayarlı. Ben mesela 56 kiloyum falan.
He, süspansiyonlar bana göre, hava bana göre olabilir.
Şeydir.
Tabii. Teker.
Yine de ona rağmen yine de güzel. Geçişlerde falan çok güzel, hassasiyet çok güzel. Ya ben beğendim. Abi hayırlı olsun, güle güle kullan.
Sağ ol, teşekkürler. Kapatayım mı? Ha.
Tamam buradan <laughs> daha sonra, ya yorumları yaptık zaten.
Yorumun varsa editlersin. Tamam.
Daha sonra gereken konuşuruz.
O önünden geçeceğim.